Can. Araba çıktı. Kamera.
Ee, Yağmur gel böyle hemen, gel böyle hemen.
Sen bize yardımcı ol, biz de sana olalım yardımcı öğretmenim. Hocam sadece ata binme mi?
Barış. Barış Bey. Dur dur. Şeyma. Şeyma. Evet. Şeyma.
Merhabalar, aracınız çok güzelmiş. Ne iş yapıyorsunuz?
Süperstar.
Ayşe Hanım'ın kızı.
Diyebilirim.
Şarjör
Lise Türk Dili ve Edebiyatı.
Bir gün bir at çiftliğinde
Siz oyuncuları gördük direkt. Zaza kaç oyuncular burada. Geldiler duyguları.
Şimdi başta savcı evin bu soruşturma bakalım. Drone'la da hani geriden onları tarayıp girip ev resmini de kalabilir diyor balkon. Biz de kendimiz altıcı bir tane yerleşiriz. Kalacağı bir yer ve sonra çatışma.
Devamlı sen, devamlı sen geleceksin değil mi?
Gökhan baba be. Orası biraz dar, ben çalışamıyorum. Böyle gelelim be Allah aşkına. Çok teşekkür ederim.
Engin Bey yine yani abi
Ha? Baba ilgileniyor senin arkadaş.
Bana Hüseyin kastı kim bir topla.
Geliyorum ben.
Sinem.
Buyurunuz.
Sinem kaç yardımcı oyuncumuz var burada? on üç tane bana adam var ya.
Böyle bir
Tane olması gerekiyor. Diğerleri tabii adam olarak giyinecekti.
Bu kadar değil.
Giyinecekti değil, takibini yapmıyor musun hayatım? Kaç kişi şu anda bana adam, kaç kişi tabii adam? Yok, bana adam olarak gönderdik biz oraya.
Sonra elini indir. Devam. Fark eder şeyin bakışından adam böyle öfkeli gidiyor. Bak.
Evet haydi.
Araba gidiyormuş.
Araba gidiyor.
Öyle gidiyor işte.
Ben götürüyorum. <laughs> Arabanın motoru benim.
Evet, kamera geldi. Çevir. Üç, iki, bir, oyun.
Yetişti.
He?
Sinem de yetişti.
Yetişti. Halil abi nerede? Halil abi! Tamam.
Burak
İndiler onlar zaten.
Yok bir şey olmaz.
Aç Mahkeme maçı yapalım. Oraya geldi. İndi aşağıya gitti oldu. İşte ne eşkıya mısın? Bu şeyler yok aramızda. Çabuk söyle adamın adamı yok adamı diyorum. Ya adam, adamın yok.
Hasan. Dilan'ı almamız lazım.
Onlar yok. Yok. Adam burada. Geldi burada burun buruna geldiniz. Safiye'yle düşman var. Ondan sonra dedi ki Dilan nerede cevap verin dedi. Bak çıktı daha basit dedi. Eşkıya gibi bak bak ederim dedi. Yaklaştı Dilan nerede cevap verin dedi. Ben seni tanıyorum kardeşim. Sen bana vermeyesin dedi. Kimsen kimim artık gerekiyor.
İki, bir, gel. Evet. Devam. Ortadakiler geçti. Arkaya koşacaklar gitti. Arkaya koşacaklar. Uzun boylu arkaya gidiyorlar.
Birkaç tane daha var.
Yüzüne vurduk, aldık, arkaya attık. Arkadaşla karşıladık. Yeter mi?
Olur. Kafa neredeydi? Kafa neredeydi?
Aşağıda.
Aşağıda mıydı? Tamam.
Oradaydı kafa.
Sen de geleceksin.
Yine aynı şekilde devam edersin.
Hazır ol. Aha.
Slow, slow yavaş.
İki, bir, gel sen de.
Gel gel koş koş. Heh, yüzüne vurduk. Evet.
Yancı. Abi.
Onu yakalaman lazım.
Şöyle ol- olması lazım bu anın. Gel. Şöyle. Gel abi dedi. Atladın. Gel. Abi dedi. Atladın. Açtın onu. Hani bir orada patladın.
Ya aşağı açarsan açılır. Yakaladım. Açtım.
Orada yani önünde patladın yani. Tamam. Ben atladım. Yaptım. Böyle sen ona baktın. Hoşuna gitti. Devam ediyorsun.
Devam.
Daha bu kadar.
Hakan sen burada dönüşte silahını çıkartıyordun.
Geldim. Beş. Beş numara.
Çekme bir daha silah. Silah çekmek yok. Herkes bu arada silahını çekti.
Şura çıktı ya hocam. Buna çekiyor.
Tamam, elinde kulakta herkes çekti çünkü.
Tamam.
Tamam. Gel.
Vurmak yok.
Etkisiz hale getir.
Geldi, gördü. İkinci adam geldi.
Ha, artık
İkinci adamı gördü.
Evet.
Barış artık girmen lazımdı. Yavaş yavaş indirmeye başladığında yaklaştın.
Öyle olmasın yani.
çevirirsin.
Oraya taş taşırmayalım mevzu. Daha burada geride kalsın. Yani adam daha ileriye gelsin.
Çağırsın mı hocam? Ha, tamam.
Erken gelsin.
Şurada o aksiyon burada olsun. Biz o kadar taşamayız.
Tamam.
Kafası vuramayız. Yani şurada bitsin bu hikaye.
Biraz hızlı, ben seni erken çağıracağım, erken gireceğim.
Daha erken gelecek.
Buralara gel, tamam mı? Burada yakalarım.
Ya bir de bu şey çalışmıyor. Ona ona bakma oyun çalışmıyor.
Tamam.
Koşarak gelsin. Hani Baran bir hamle yapıp aşıp indirsin. Son son şart yani. Daha mesela belki zıplayarak bu şey yapar.
Silahsız mı gelsin?
Silahlı gelsin.
Silahsız olsun mu? Silahlı. Tam silahlı gel. Gel hadi arkana.
Bir bakalım hemen.
Koşarak geliyorum oyuncuya.
Barış sen de gidiyorsun sırada.
Bak şimdi sola çıkalım. Mideden alalım. Geldi. Bunun bir hamle yapması lazım hocam. Silah elinde.
Tamam, o koşarak gelsin zaten abi.
Tamam. Silahı mı alsın diyor.
Evet.
Tamam. Geldi gel. Silah aldı. Boşa çıktı. Vurdum, silahı bıraktım. Düşme. Bana bak. Düşme. Şurada. Tekrar çıkarttım. Düştü.
Ya final vuruşu olsun. Daha şey, daha burada Osmanlı tokadı gibi de indirebiliriz.
Son öyle yapmıştık da bu burası şey yaptı hocam. Yine aynısını yaparım. Silahı tutar. Tek de düşürürüm.
Çak.
Sahne kırk dört kırk beş birebir. üç, iki, bir. Barış gelin. Telsizi kapatın yolda gelin.
C kamera kayda girmedi C kameraya. Uyumayın ya.
Burak kayda gir.
Barış bir saniye Barış tekrar olacak. Kamera kayda girmemiş. Kay adam telsizi kapattı ki. iki, bir. Barış gel. Telsizi kapat gel.
Abi kimin telsizi?
Adamlar çabuk in.
Koş!
Kestik adamların gelişinden. Tarık gelip hepsi dikilmesin.
Anlaşıldı.
Ya ge- gelen yerleştirerek kapıyı açsınlar zaten.
Yerde kal, yerde kal.
Anlaşıldı hocam. Anlaşıldı.
Yerde kal, kalkma.
Bozmayın.
Kalkma, yerde kal.
Herkes yerleşip poz verme derdinde.
Dostlar, duyuldu mu?
bire üç, bire üç. Tamam ya, değiştirme, açak mor açak.
Ya çak arkadaşım bir şekilde hadi. bire üç. Son dakika.
Üç, iki, bir, oyun.
Hızlı! Aç!
Kestik ya. Hadi hadi bir daha hadi.
Of!
Bir daha bir daha. Ulan kapının dibinin önünde dayan.
Arkadaşlar bu kapının kilidini takan kim ya? Ben açtım bu kilidi özellikle.
Yapmasın ya.
Yapıldı hocam. Biri söz verdi bulunuyor, kilidi kilitliyor.
Haydi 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 haydi.
Burak.
Kaydı kestik. C kamera. iki, bir, gel! Aç.
Kestik kestik.
Kestik.
Ama yok ki sen gözü kapat.
Gel gel gel. Gel gel gel. Açın kapıları. Hızlı yürü Barış.
Evet, sessiz.
Halil abi gidiyorum ben.
Bugün yine setteyiz. Görüntü yönetmenimiz yatıyor bu arada. Çekim yapmıyor Yasin Bey.
Biraz da biz yatalım. Hep sen yatacak değilsin zaten.
Tamam hadi buyurun.
Abi tutar mısın ya şunu sana zahmet şöyle kabloda.
Geldi hadi kamera.
Hadi gelmiş görüntü. Kadir. Alman lazım.
Burada ver, burada.
Neyi? Tamam bende.
Sessiz oldu. Belki oynama saklan. İki, bir.
Oyun Dilan gel.
Güzel, neredelermiş? Baran Karabey'den. Dilan bir tık geri gel. Aynen bir tık yaklaş. Devam.
Baran Karabey. Günden sonra
Hadi boğulmayalım hadi. Hocam hazır. Prova sayıyorum. Prova için üç, iki, bir. Gel Emir. Gördünüz, aracın dur durdurmadan açtınız kapıyı.
Evet, çekiyor musun Murat?
Evet. Hızlı.
Tamam, sen izle bunu.
Tamam, burada konuşma. Aracı çağıralım mı hocam, size mi?
Hayır, geri geri gidiyorum. İki.
Bir. Gel Kerim, Emir. Kerim diyorum ya. Kerim elimdeki işten kaldı. Kestik.
Köpeği alın arkadaşlar.
Evet, köpeği kulüpluyoruz.
Gel çocuk adam. üç, iki, bir. bir, bir.
Sola ver. Evet, üç, iki, bir. Oyun gel.
Sinem gel.
Tamam. Tamam. Evet, şimdi bir sessizlik.
Arkadaşlar burayı sessiz ve az kişi tutalım.
Yardımcı oyuncular da dinlesin, hakim olsun.
Ekranı. Ekranı.
Cendere cendere buradaki adam geldi. Şuradan iki kişi geldi. Biri Baran'a, biri Gökhan'a. Burada onu indirdiniz. Sen burada bir adam indirdin. Sen burada bir adam indirdin. Devam. Sonra iki, bizden iki adam. Gökhan yine sen oradan yaptın. Yine iki adam onun başına geçti. Yukarıda işte yine yürüyorsun. Tabii burada herkes şimdi bende veriyor ama o adamlar azı azı ayrılıyor.
Tabii tabii. Dinlemek için. Dinlemek.
Sonra şuradan itibaren şu alanda karşıdan üç kişi geliyor. Barış devam et. Ve Hakan yani. Üç adam geliyor. Burada şöyle bir şeyi görmemiz lazım. Gökhan'ı da dahil edelim buraya. Burada üç kişi geldi. Birbirinize pas ata ata döveceksiniz burada adamları. Yani sana biri geldi, ona vurdun. İşte ona biri geldi, ona biri geldi, ona biri geldi. Adamlara da değiştirip değiştirip dövün yani. Sen vurdun bir tane.